Kazandık. Hadi çıkalım.
Kepeklerinde geliyor mu?
Oğlum şampuanlıyoruz. Daha ne yapalım?
Rejoice yap benim gibi, düzenli olarak yeni Rejoice kepeğe karşı etkili kullan.
Yeni Rejoice kepeğe karşı etkili.
Kepek şampuanı ve saç kremi bir arada. Yeni Rejoice kepeğe karşı etkili. İşte normal şampuanla yıkanan saçlar ve Rejoice'un farkı.
Harika. Kepek gitmiş. Saçım yumuşacık ve ahenkle dans ediyor.
Şimdi hazırsın. Hadi gidelim.
Yumuşacık ve ahenkle dans eden saçlar. Üstelik kepeksiz. Rejoice. Yıka ve çık.
Evin veriyor. 100 aileye 10'ar milyonluk Arçelik imkanı. Tüm Arçelikler sizin. Seçin, beğenin, alın. 3 evinden 6 kulakçık. PK 34 Üsküdar İstanbul. Gönderin, kazanın. Evin. Eksiğinizi tamamlayın.
İşte güzelliğin yeni yüzü. İşte lüksün yeni yüzü. Lux vücut şampuanı.
Yumuşacık, ipek gibi. Kendimi gerçekten güzel hissediyorum. Ve sanırım öyle görünüyorum.
Kelly McGillis yeni lüks güzellik serisinden lüks satini seçti. Lux, güzelliğin yeni yüzü.
Öğlene kadar açlıktan ölebilirim.
Bir saniye bekle. Tam sana göre bir şey var.
Günün her anında acıkınca
Calve çabuk çorba.
Üstüne kaynar suyu dökün, karıştırın. Nefis çorbanız 10 saniyede hazır.
Tam istediğim gibi.
Daha başlamadın mı?
Başlamak mı? Bitirdim bile.
Calve çabuk çorba.
Sıcacık bir mola.
Uyanınca her sabah sütün taptazesini pastörize
İçmek var.
Enerji depo et.
Vitamini biriktir.
Aklın hızlı çalışsın. Nasılsa sabaha mis var.
Elinizi biraz açar mısınız? Biraz daha. Şimdi Elidor şampuan, Vaseline Intensive Care el ve vücut losyonu hediyeli. Üstelik tüm çeşitleri. Güzel haber değil mi?
Babam ne arıyor dersiniz?
Gipsim bitmiş.
Sürpriz! Artık kolay bitmeyecek.
Şimdi 65 gram fiyatına 100 gram.
Ta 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 ta.
Hadi ama.
Hemen köpürür.
Gibbs anında köpürür.
Hemen de yumuşayıverir.
Tabii. Baksana yumuşacık.
Annem de öyle diyor.
Yeni Gibbs 100 gram, aynı fiyata.
Bu daha ne kadar sürecek böyle?
En bunaltıcı anlarda bile yudumla kızarmış nefis bir sigara böreği insanın sıkıntısını hafifletiverir. Hatta öyle hafifletir ki.
Aa, uçuyor. Arabaya bak.
Yudum. Hafif ayçiçek yağı.
Artık hayatımızda yepyeni bir ses var.
Bilmediğiniz yönleriyle tüm televizyon starları Ses dergisinde. Televizyon dünyasına süper ses geliyor.
Hoş geldin Ses.
Ses.